Efendim merhabalar, Taylan Şenol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sevgili hocamla kadınlar için çok önemli ve merak edilen ama herkesle rahat konuşamadığınız konuları konuşacağız. Hocama ben sorularımı aktaracağım. Cevapları sizler için isteyeceğim. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, çok teşekkür ederim.
Listen kalabalık.
Listem kalabalık, evet, çünkü e, sana da Instagram'dan yoğun sorular geliyor bazı konularda. Çünkü bazı konular herkesle konuşulamıyor hocam. Ben hep yayınlarımızda bunu vurguluyorum ama kendim de bir kadın olarak
Bizim programımız zor zor sorular konu <laughs> program, zor sorular programı.
<laughs> zor sorular konusu. Aynen. E, soramadığınız o soruları soracağım için yayın sonuna kadar bizimle kalın.
Bunları evet bize göndersinler, biz bunları derleyelim e, ve böylece programlarımızda e, kendilerine cevap vermiş de oluruz.
Tabii.
Güzel olur.
Aynen. O zaman hemen başlayayım hocam sorularıma.
Hadi.
Ben e, biraz kış da geliyor şu anda. İşte kadınların regli sıkıntıları vesaire.
Tamam.
Biraz onlar üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi çok üşüyen kadınlarımız var. Özellikle adet döneminde bu üşüme daha da fazla oluyor.
Hı hı.
E tabii bunun da çözümü termal içlikler, kilotlar vesaire bu tarz e, ürünleri giymek herhangi bir zarar verir mi?
Şimdi bu soru bu soruyu şöyle açalım mı?
Özellikle adet sırasında.
Niye çok üşüyorlar? Yani bence biraz kansızlıkları da yaşıyor olabilirler. Yani bizim kadınlarımız çok fazla kanamayın normal olduğunu kabul ediyorlar. Yani senin sorunu biraz devşirdim ama.
Tam yok yok hayır.
E, çünkü mesela diyor ki ben diyor hayatım boyunca hep çok kanıyordum.
<laughs>
İşte beş gün sürüyor, yedi gün sürüyor, pet pet kanıyorum, dolu dolu kanıyorum.
Hı hı.
Ve sanki bunun sağlıklı olduğunu düşünüyorlar. Çok kanamak bir kere çok sağlıklı bir şey değil. E, zamanında yani düzgün bir periyotla kanamak ve işte üç gün dört günlük miktarlarda kanamak yeterli.
Hı hı.
Çok kanamak daha doğurgan. E, siz daha iyi yapmış. İşte vücudumdan ödem gitti, ben kendimi iyi hissediyorum hocam.
Normali dört gün falan mı? dört beş.
De e, budur yani dört gün beş gündür. dört gündür beş gündür. Yani üç gün deyince kötüdür anlamında değil. O kadın normali üç günse üç günde kabul. Ama yani çok kanamak o kadın daha iyi olduğu anlamına gelmez. Bizim hastalarımız şey düşünüyor.
Hı hı.
Böyle çok kanadım, pis kan gitti. Bir kere bu pis bir kan değil. Burası endometrium denilen bir doku var. O doku kalınlaşıyor.
Hı hı.
İşte çocuk yerleşirse orası büyüsün, çocuk orada adeta bir tarlayı hazırlıyor yani. Çocuğa tohum gelirse tarlada tutsun diye derdi o.
Hı hı.
E, tarlada düzgün olmayınca yani çocuk gelmeyince tarla bozuluyor. Yani bu bir kirli kan falan değil, bir oluşmuş bir doku. Dolayısıyla çok kanamış olmak iyi bir şey değil. Eğer kışın çok fazla üşüyorlarsa bir kan testlerine baksınlar ve e, bir düşünmek lazım. Yani acaba ben çok mu kanıyorum diye. Sonra kendileri düşündüyse eğer böyle çok kanama gibi şüpheleri varsa bir doktora gitsinler. Miyom olabilir, polip olabilir, kist olabilir. Yani böyle oluyor. Mesela geçen gün bir hastam geldi. E, kendisi de belki izliyordur. Çok fazla kanıyorum diyor. Hafif karnında pişişlik. Bir baktık yedi sekiz santim kisti var kocaman.
Oo.
Kızın haberi yok. Yani aslında ondan kaynaklanıyor. Yani hepsi, her şey birbirine bağlantılı olduğu için çok kanıyorlarsa buna bir dikkat etsinler bir.
Hı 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 hı. Peki üşüme tamamen o kan kaybıyla mı alakalı?
Ya tabii ki değil. Şimdi her hepimizin bir e, soğuğa direnci aynı değil.
Evet.
Yani bazıları soğukta ipince tişörtle gezer, rahatsız olmaz.
Hı hı hı.
Bazıları kat kat giyinir. Bu biraz vücut yapısı, yağ yapısı, işte vücut alanı, e, sizin o soğuğu nasıl algıladığınız, sevip sevmediğinizle ilgili bir şey.
Hı hı.
Ben sadece hani bu hastalarla çok karşılaşıyorum. Ben çok kanıyorum, e, bu normal sanıyorum diyor. Halbuki ben kansızmış ve o hasta tabii kansız olunca ne oluyor?
Evet.
E, vücuttaki e, metabolizma olsun, ısı dağılımı olsun düzgün olmuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu hastalar daha fazla üşüme eğiliminde oluyor. Yani hazır sen soruyu sormuşken sorunun ilk kısmındaki konuya böyle bir ben altyazısı bir altın çizeyim istiyorum.
Çok iyi oldu hocam. İyi yaptın.
Tamam mı? İkinciye geçelim. E, termal içlikler, kilotlar zararlı mı? Termal içlikler ve kilotlar hava aldırmıyorsa zararlı.
Hı hı.
Çünkü vajinanın hava alması gerekiyor. Orada bir flora var. Kendisinin ait bir mikrop yapısı var. Bu mikroplar kötü bir mikroplar değil. Her yerde var. Burnumuz içinde de bir flora var. Ağzımızda da bir flora var. Bağırsaklarımızda da flora var. O flora bozuldu mu ne oluyor? İshal oluyorsun ya da kabız oluyorsun. Oranın da vajinanın da florası bozulduğu zaman akıntı ya da mantar ya da kaşıntı şeklinde bazı bize bulgular, sinyaller veriyor bir anormallik olduğundan dolayı. Dolayısıyla oranın hava alması gerekiyor. Biz o yüzden hastalara diyoruz ki hava aldırmayan günlük petler yapışıyor mesela, hiç vajinada böyle adeta kapak gibi kapatıyor orayı. Bu iyi bir şey değil.
Evet.
E, termal içlik de çok sıkı bir şey. Orada hava aldırmıyor. E, zaten kalın doku. Yani o e, ısıyı tutabilmek için kalın bir kumaştan yapılıyor.
Evet.
E, dolayısıyla bunu çok uzun süre giyiyorsunuz ve çıkartmıyorsunuz. Oraya hava aldırmıyorsunuz. Hava aldırmadığınız zaman hava almayan ortamda adeta hani nasıl kokuşmak gibi bir yere mesela kapatırsınız bir şeyin ağzını. O kokuşur ya. Orada da aynı şey, mikropların çok üremesine sebep oluyorsunuz. O hava alması gerekiyor. Onun kendi doğal dengesi var. Ona dikkat etsinler. Tamam giydin, eve geldin çıkart.
Çıkar.
Ya da uyurken odan çok soğuk değilse, yorganın kalınsa çıkart.
Evet.
Onu giyip de yirmi dört saat onunla gezme.
Hı hı.
Gezersen o zaman oradaki bir enfeksiyona davetiye çıkartmış oluyorsunuz.
Evet. Flora demişken o zaman flora ile ilgili bir sorun var. Yine bu e, kışın hastalıklar arttığı malum, arttığı zaman daha fazla antibiyotik veya vesaire gibi o tarz ilaçlar kullanıyoruz. Bunları kullanmak vajinadaki o floral dengeyi bozuyor mu peki? Özellikle antibiyotikler. Yani
Burada, o zaman burada bir kamu spotu verelim. <laughs> Kamu spotu verelim.
hemen verelim. <laughs>
Antibiyotik her şeye kullanılmaz. Şimdi virüsler var, bakteriler var. Virüsler, mesela grip bir virüs, nezle bir virüs.
Evet.
Buna ek sonrasında bakteri eklenebiliyor. Mesela eklendiği zaman daha böyle yeşilimsi akıntılar görürüz. Sinüziti varsa kişinin sinüsleri dolgunluk olur. Bunlar bakteriyel enfeksiyonlar. Ama grip, hani o titreme, halsizlik, kas ağrıları, yorgunluk birkaç gün sürüp ondan sonra hafifleyip bir hafta içinde giden bir hastalık. O grip bu şekilde tanımlayabiliriz.
Evet.
Bu bir virüs hastalığı. Virüslerde antibiyotikler işe yaramıyor. E, bakterilerde işe yarıyor. Virüslerin e, tedavisinde şu an çok standart bir ilaç yok. Çoğunun tedavisi de yok.
Evet.
Mesela H P V'nin bir tedavisi yok. E, konuşuyoruz burada seninle. İşte koronanın bir ilacı yok.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Des- yok.
Gribin de yok hocam.
Destek tedavisi.
Yok yani.
Ne der, ne derler? İşte iyi bakarsan kendine bir haftada geçer. İyi bakmazsan yedi günde geçer.
İyi bak. yedi günde.
<laughs> Yani aynen yani.
Şimdi ben söyleyecektim ağzımda. Sözünün bitmesini bekledim.
Dolayısıyla her şeye antibiyotik kullanmamak lazım.
<laughs> Evet, maalesef öyle bir toplum olduk ya.
Yani bu virüs hastalığı, hemen antibiyotik kullan. Ben antibiyotik kullanmadan kendime gelemiyorum.
Evet.
Ama sen antibiyotik kullandığın zaman vücudundaki bakterilere o antibiyotiği tanıtmış oluyorsun.
Hı hı.
Onlar da kendi mekanizmalarıyla buna karşı bir direnç oluşturuyorlar.
Evet.
Daha sonra gün olur da senin bu antibiyotiğe ihtiyacın olduğunda kullandığında direnç geliştirdiği için bakteriler bu bana koymaz bu antibiyotik diyor. Ben bundan rahatsız olmuyorum diyor. Gönder diyor.
Hmm.
Rahatsız.
Bağışıklık, bağışıklık kazanıyor.
Evet bağışık. Yani evet buna karşı direnç geliştiriyor. Yani o yüzden lütfen her şeye, kamu spotumuzun şeyi bu.
Evet, kamu spotunu aldık.
Her şeye antibiyotik kullanmayalım. Bizim flora kısmına gelirsek de dediğimiz gibi florada bir bakteri toplumu var.
Evet.
Bakteri toplumu kullandığınız antibiyotikten etkileniyor. Aslında siz orada orada olması gereken iyi bakterileri, laktobasil dediğimiz iyi bakterileri öldürüyorsunuz.
Hmm.
Zaten çoğu insan şunu söyler. Ya faranjit oldum ya da işte öyle bir enfeksiyon oldum. Antibiyotik kullandım. Antibiyotikten sonra bir kaşıntı başladı. İşte beyaz beyaz pütür pütür, yani yiyeceğe benzetmek doğru değil ama çökelik gibi deriz ya böyle peynir.
Hı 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 hı.
Onun gibi e, akıntılarım oluyor der. İşte bu florayı bozduğunuz için yani her şeye antibiyotik kullanmamak lazım.
O zaman yani grip sonrası da öyle bir akıntı olduğu zaman sebebi antibiyotik, ona bağlayabiliriz onu.
Az kullan. Ya ben bence şu. İlk başta bakış açımızı değiştireceğiz. Her şeyi antibiyotik kullanmak doğru bir şey değil. Ama doktorunuz yazdıysa kullanın tabii ki. Yani doktorunuzun önerisine burada karşı gelmiyorum. Ama her şeyi kullanmamaya çalışın. Evde bir tane antibiyotik vardı, kullandım. Komşum şunu kullandı, onda çok iyi geldi, ben de aldım, kullandım.
Hmm.
Bunlar doğru yöntemler değiller.
Kesinlikle.
Bunu da yaparken, bir şey yaparken bir şeyleri de bozuyorsunuz. Hem direnç geliştiriyorsunuz, vajinal florayı bozuyorsunuz, ishal olabilirsiniz, bakteriyel florayı bozuyorsunuz. Yani antibiyotik aslında <clears throat> göründüğü kadar da masum bir şey değil.
Değil değil, kesin, o kesin.
Değil yani ona dikkat etmek lazım.
O kesin. Peki hocam soğuk havalarda yine ben böyle kıştan gidiyorum, önümüz kış diye.
Kar yağacak mı senin? <laughs> İnşallah.
Yağar inşallah. <laughs> Umarım yağar.
İnşallah.
E, regl sancısı daha fazla mı hissediliyor ve neden?
Evet, evet. Ya şöyle, e, karnımızdaki organlar periton aslında ağrısı hissediyor. Periton dediğimiz karın zarı.
Hı hı.
Yani uterus dediğimiz o rahmin etrafında bir karın zarı var. Bağırsakların üzerinde bir karın zarı var. Dolayısıyla bunlar soğukta daha fazla kasılma eğilimi gösteren organlar. Hem bağırsaklar, hem rahim, hem etrafındaki organlar soğukta daha fazla ağrı hissi oluşuyorlar ve daha fazla kasılma eğilimi gösteriyorlar.
Hı hı.
O yüzdendir de çok mesela üşüttüğünüz zaman karnınızda çok fazla ağrı oluyor. İşte bağırsaklarınızı bozuyorsunuz ve ağrılarınızı daha fazla hissediyorsunuz. Evet, o yüzden karnımızı e, soğuk tuttuğumuz zaman bu ağrıları daha hissed- daha fazla hissederiz. Yani sen de mesela çok duymuşsundur. E, havluyu ısıtır karnına koyar.
Hı hı.
Ya da mesela eskiden mermer ya tuğla koyarlardı. İyi gelir çünkü sıcak e, peritonu rahatlatan bir şey. Peristaltizmi yani solucansı hareketi, kasılıp gevşeme hareketlerini rahatlatan bir şey. O yüzden sıcak karın ağrılarına genel olarak iyi gelir.
E, peki lafını böldüm ama hani unutmadan sormak istedim.
Tabii
O zaman mesela regliyken sıcak su torbası koymak e, zararlı diye bir şey duydum ben.
zararlı değil de çok yak.
Daha mı arttırır?
Hayır, kendini yakan gördüm ben onunla ilgili.
Yakmak değil de yani o zaman hani koy, koysak sıcak torbası sıkıntı olmuyor.
Koyabilirler. Hiçbir zarar olmaz.
Ha, onu soruyorum.
Hayır, hiçbir zarar olmaz. Hayır.
Sıcak su torbası koyabilirsiniz. Sıcak banyoya girebilirsiniz.
Aa, bir de öyle.
Evet. Varsa e, işte sauna falan gibi şeylere girebilirsiniz. Sorun yok onlarda.
Hı hı.
Yalnız dediğim gibi çok kendini yakan gördüm sıcak su torbasıyla. Ona dikkat etsinler.
O da güzel, tamam. Ee, bu çünkü genelde bir de hocam bu sıcak su torbasını hani ayağının altına, özellikle regliyken ayağının altına koymak. Yani bugün bunu ben ilk defa öğrendim senden, iyi oldu.
Ya karnınıza da koyabilirsin, ayak altına koyabilirsin. Yani ayak altına koyduğun yararlı, oraya koyduğun yok zarar, zarar değil.
Evet. İşte coşturur regliye diye.
Ya dediğim gibi dikkat etsin, patlamasın üstünde yeter.
Tamam. <laughs> Yatıyor, evet.
Çünkü yani koyuyor, üstüne dönüyor, yatıyor, döndüğü zaman patlıyor ondan sonra.
Evet evet doğru.